Evet, herkese merhabalar. HAN Taktikal olarak sunmuş olduğumuz, satmış olduğumuz bütün bıçakların ücretsiz ömür boyu bakımını sağlıyoruz. Yani bizden bir bıçak aldığınız zaman sadece bir bıçak almış olmuyorsunuz. Bu bıçağı ömür boyu bize gönderip bakımını yaptırabiliyorsunuz. Bunu da yeni bir bıçağımız bakıma geldi. Hem bu vesile size de duyurmuş olmak istedik ve gösterelim istedik. Arkadaşlar geçtiğimiz sene Bursa Fuarı'nda bizden bu bıçağı almış takipçimiz. Teşekkürler tekrardan. Sonrasında bakım aksatılmış. İşte belli bir korozyon, belli bir pas başlaması olmuş. Kabzadaki balmum bakımı yapılmadığından veya unutulduğundan bir solma olmuş. Tabii belli bir dönem kullanılmış. Bıçakta da belli bir körelme baş göstermiş. Bunun için de bize ulaştı tekrardan. Biz de gönderin, bakımını sağlayalım istedik. Çünkü biz firma olarak satmış olduğumuz bütün bıçaklara ömür boyu ücretsiz bakım garantisi de satmış oluyoruz. Yani siz bakım paketiyle beraber ürünü almış oluyorsunuz arkadaşlar. Elinizde de bizden almış olduğunuz bıçak ve bakıma ihtiyacı olan bir bıçağınız varsa bizimle iletişime geçerseniz yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Çünkü bu bizim işimiz arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir boyun bıçağımız pas başlamış ve solmuş kabza. Kabzasını parlatacağız. Tekrardan bal mumu kremimizi uygulayacağız. Ön tarafını parlatacağız. Yağlayacağız. Bilemesini yapacağız. Kabzasını da tekrardan, kılıfını da tekrardan, çok özür diliyorum, bakımını yapacağız. Çünkü buralar tahriş olmuş. Halledeceğiz ve tekrardan geri göndereceğiz. Teşekkürler. Evet, ağız parlatmasını yaptık. Artık pastan bir eser yok. Şimdi kabzasını parlatacağız. Yağlayacağız, bileceğiz. Tamamlayacağız.
İşte fark arkadaşlar. Bal mumu krem var ve yok. Gördüğünüz gibi. Bu bal mumu krem arkadaşlar, sadece bal mumu diye söylüyoruz ama içerisinde envai çeşit yağ bulunan bir ürün. Gene kendi markamızın üretmiş olduğu bir ürün. Bu ürünün kullanım amacı ağaç ve deri ürünleri korumak. Neye karşı korumak? Neme karşı korumak. Nispeten çizilmeye, işte kirlenmeye karşı korumak. Ürünümüzün üzerinde doğal bir katman gibi düşünebilirsiniz bunu. Hem ürünün, ahşabın dokusunu ortaya çıkartır, hem de uzun bir süre neme karşı korur. Evet, işte böyle. Evet, bakım işlemimiz tamamlandı. Şimdi neler yaptık? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bıçağın üzerine pastan arındırdık ve parlattık.
Ucunu gördüğünüz gibi keskin hale getirdik. Son derece keskin oldu. Kullanıma hazır artık. Üzerini yağladık. Yakın bir zamanda tekrardan paslanmaması adına. Kabzası kararmıştı. Tekrardan bir zımparadan geçirdik. Bal mumu uygulamasını yaptık. Deri kılıfı için burası çok deforme olmuştu. Tekrardan zımparayı aldık ve bal mumuyla tekrardan bitirdik. Üzerine biraz bal mumu uyguladık. Parlak kalsın diye ve ürünü tamamlamış olduk arkadaşlar. Başta da söylemiş olduğum gibi bu işlem tamamen ücretsiz. Çünkü biz HAN Taktikal firması olarak satmış olduğumuz bütün bıçakları ücretsiz ömür boyu garanti, bakım garantisi sunuyoruz. Bu bıçağımız da bu hizmetimizden faydalandı ve ilk günkü ışıltılı haline geri gelmiş oldu. Şimdi tekrardan paketlenecek ve sahibine geri gidecek. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hizmetlerimizden birini daha sizlere açıklayabilmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.